Herkese merhaba. Bugün Ankara Üniversitesi'nin en yeni fakültelerinden birindeyiz. iki bin on yedi yılında kurulan Hemşirelik Fakültesi'nin aslında geçmişi doksanlı yıllara kadar uzanıyor. Hemşirelik ve ebelik bölümleriyle birlikte. Avrupa Birliği ülkelerinde serbest dolaşım imkanı sağlayan, yurt dışında, yurt içinde pek çok iş imkanı bulabilen Hemşirelik Fakültesi mezunlarımız eğitim süreçlerini nasıl geçiriyorlar? İsterseniz fakültemizi biraz daha yakından tanıyalım. Hemşirelik Fakültesindeyiz. Buyurun.
Evet, Ankara Üniversitesi Hemşirelik, daha sonra belki etrafta göreceksiniz. Kendine özgü bir kampüs içerisinde yer alıyor. Demirli Bahçe Kampüsü diye geçiyor kampüsümüz. bin beş yüz civarında öğrencimiz var. Bu öğrenciler Ankara, tüm Türkiye'nin dört bir yanından geliyorlar. Niye bizi tercih ediyorlar? Çünkü genç ve dinamik akademik bir kadromuz var. Bahçe alanımız ve okul binalarımızın sadece Hemşirelik Fakültesi öğrencileri tarafından kullanılıyor olması önemli bir özellik. Ve Ankara'nın bütün semtlerine yakın bir mesafede alışveriş merkezleri, Kızılay Merkezi ve diğer tüm etkinlik alanlarına, hastanelere, uygulama alanlarımıza çok yakın bir kampüste yer alıyoruz. Evet, öğrenciler kazandıktan sonra ilk bir yıl isterlerse öğrencinin isteğine bağlı hazırlık sınıfında İngilizce eğitim alabiliyorlar. Daha sonra dört yıllık bir süreç başlıyor. Bu süreçte hem teorik hem uygulamalı derslerimiz var. Programımız oldukça yoğun, oldukça akademik bir süreçle başlıyor. Ama tabii bu sürece adaptasyon için uyum programlarımız var. Tüm üniversitemizde gerçekleştirilen programlar doğrultusunda öğrencinin rahat bir adaptasyonunu sağlamak için uyguladığımız programlar. Ee, uygulama alanları olarak kendi hastanelerimizi, üniversite hastanelerimizi kullanıyoruz. Ee, yine Sağlık Bakanlığı'na bağlı büyük hastaneleri e, değerlendiriyoruz. Birinci basamak sağlık hizmetlerinde aile sağlığı merkezleri, toplum sağlığı merkezleri ve farklı sağlık birimlerinde öğrencinin deneyim kazanmasını e, gerçekleştiriyoruz. E, büyük bir e, laboratuvar kapasitemiz var. Sanal gerçeklik laboratuvarlarımız da bu sene devreye girecek inşallah. E, tüm e, akademisyenlerimiz e, yeterli donanımda ve eğitim sürecinde öğrencilerimizi destekleyecek e, düzeyde yardımcı da alıyorlar. Ee, üniversitemizin çok büyük bir e, iletişim e, ağı var uluslararasılaşma ofisimizle, uluslararasılaşma ve uluslararası öğrenci koordinatörlüğümüzün e, liderliğinde gerçekleştirdiğimiz. Bizim de bu kapsamda Erasmus e, anlaşması yaptığımız on ülkemiz var. on ülkede e, on farklı üniversiteyle ebelik ve hemşirelik bölümlerimizi Öğrenci değişim ve öğretim üyesi değişim programlarına dahil ediyoruz. Öğrencilerimiz en az bir dönem olmak üzere bir eğitim öğretim döneminde Erasmus programına katılabiliyorlar. Aslında on iki bin metrekarelik bir alana oturmuş bir kampüsümüz var. altı bin beş yüz metrekare kadar da kapalı alanımız var ve birbirine geçmiş üç binadan oluşuyor. Çok büyük bir bina. Tarihi de bir bina. Bir kısmı tarihi iki ana gövdeden oluşuyor. Daha sonra da ek binamızla bütünleştirdik. Ee, ve içerisinde laboratuvarlarımızın olduğu, beceri laboratuvarlarının olduğu özellikle beş tane laboratuvarımız mevcut. on iki civarın on iki tane ana sınıfımız, bir amfimiz var, toplantı odalarımız ve e, sosyal alanlarda toplanabileceğimiz küçük gruplu odalarımız var. Ofislerle mevcut e, diyebilirim. Yine öğrencilerimiz için kantin ve yemekhanemiz e, söz konusu. E, kütüphanemiz çok donanımlı ve ulusal e, kaynaklar ve uluslararası kaynakların hepsine ulaşabilecek nitelikteyiz. Hem kendi kütüphanemiz hem de e, aracı olarak e, kendi üniversitemizin büyük kütüphanesine de linklerle ulaşabiliyor öğrencilerimiz. E, güzel bir kampüsümüz var. Öğrencilerimizi bekliyoruz buraya. Hem akademik olarak hem sosyal olarak faydalanabilecekleri güzel bir mekandayız. Evet, mezunlarımız çok fazla işe girmek için beklemiyorlar. Çabuk istihdam edilen bir alan. Hem ebelik hem hemşirelik bölümlerimiz hemşirelik fakültesi altında. Ankara Üniversitesi mezunu olmak bir ayrıcalık aynı zamanda. Neden? Çünkü bizim mezunlarımız gerçekten geri dönüşlere baktığımızda hem dış paydaşlarımızda hem iç paydaşlarımızda iyi bir eğitim aldıkları ve donanımlı bir background'a sahip oldukları için çok daha kolay tercih edilebilir bir meslek grubu ve mezuniyet alanı olduğu için tercih ediliyorlar. Hangi alanlarda çalışabiliyorlar? Devlet hastaneleri, özel hastaneler, poliklinikler, birinci basamak sağlık hizmetlerinin sunulduğu aile sağlığı merkezleri, toplum sağlığı merkezleri, özel sağlık kabinlerinde çalışabiliyorlar. Ee, sadece hemşire olarak değil, hemşireliğin akademisyen yönüyle, yönetici rolüyle, savunuculuk rolüyle tüm rollerini kullanabilecekleri çok geniş çalışma alanlarımız var. Bizimle birlikte eğitim almanız için hepinizi davet ediyorum. Kadın erkek fark etmeksizin birlikte yol alalım sağlık yolculuğunda. Bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, artık bu yemyeşil kampüsten ayrılma vakti geldi. Ankara Üniversitesi Hemşirelik Fakültesini daha yakından tanımaya çalıştık. Başka bir videoda tekrar buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.